Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> pardon bir dakika. Verdim bana lütfen bir dakikanızı hemen harcamadan giriş yapabileyim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar videoma. Bugün sizlerle beraber e, sandalye kapmaca oynayacağız Roblox'ta. E, ama sizlerle değil maalesef. Siz izleyeceksiniz. Ben oynayacağım. Umarım izlerken de beğenirsiniz oyunu. No, şu anda yeni oyun başlıyor arkadaşlar. Bekleyelim. Tamam. Arkadaşlar. Şarkı, şarkı çalmıyor. Ama şarkı bitince zaten o şey bitecek. Oh tamam. Hadi otur ya. Kız orada boş yer vardı. <laughs> Allah Allah. Şimdi ise şey... Oh tamam tamam tamam. Oturdum arkadaşlar son anda. Ha pembik. Bitecek bence şimdi. Bir, iki, üç. Oh. Oy, nasıl tahmin ettim bilmiyorum. Bitecek şimdi. Son anda oturuyor. Bir kişi yerde Recep, yerde cep ve dikimi ne demiş galiba. Öyle bir şey diyorlar işte, konuşuyorlar aralarında. Ah. Oo. Son anda. Oh. Dört kişi kaldık. Şu anda arkadaşlar üç kişi kaldık ve iki sandalye var. Oh. Çok kötü an. Hayır, hayır. Ya ben oturacaktım kardeşim.
Hep neyse Darto'ya geçelim diyelim. <laughs> Dartor başladı. Heh, sonunda oyun. Bu ne kız? Uyumuş. Ana. Şşt, genel gelinlik giymiş kız. K- kız gelinlik giymiş. Kız önden mi geliyorsun sen? Şuradaki arkadaşlar, şuradaki, şuradaki gördüğünüz gibi. Neyse çabuk ben oyuna odaklanayım. Çektim. Oo. Yükseklerden bir tanesine oturdum ama neden böyle olduk ki? Üç tane kaldı. Bu sefer ben kazandım. Ya ama yok artık ya. Direkt kapışıyorlar ama. Bu arada arkadaşlar biliyorum üç, dört, beş günde altı gündür video çekemiyorum çünkü kararsız kalıyorum arkadaşlar video. Hangi videoyu çeksem diye, çünkü hiçbir izlenmiyor arkadaşlar. Ama yine de teşekkür ederim, canınız sağ olsun. Değil mi arkadaşlar? Ya kardeşim bir benim kazanmama izin vermiyorsunuz. Neden? Derto'ya geçelim arkadaşlar. Neden öğreniriz bazen. Bir daha kazanmazsam valla ben ben kazanacağım bu sefer arkadaşlar. Çok eminim. Oyun hmm, başlıyor. Ha tamam. Bu sefer e, düzgün oldu. Ya, oh. Hop, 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 hop. Benim niye karakterim verdi? Çünkü karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Kim dışta kaldı? Ben görmedim. Ha, beleş reklam falan mı? O galiba. Bitti. Oh. Bitti dedim heyecandan. Bitti arkadaşlar. Bitti. Ay. Çok heyecanlı bir şey. <clears throat> Bak sona kadar iyi gidiyorum ama maalesef sonda niye ölüyorum? Bu sefer ölmemeye çalışacağım inşallah arkadaşlar sizler için. Evet, ölmemeye çalışıyoruz. Gücük de atıyorlar yine.
Arkadaşlar son anda yetişiyordum. Ay bir korktum ki. Bitecek değil mi? Hissediyorum bitecek şimdi. Çok iyi hissediyorum bitecek. Bitecek dedim. Arkadaşlar yanınıza iyi bakın. Yanınızdaki kişilere kaptırmayın. Ben. Üç kişi kaldık. İki sandalye kaldı arkadaşlar. Sizin saymanıza gerek yok. İki kişi kaldık. Umarım kazanırım. Yanınızdaki kişiye dikkatli bakın. Oh. Yes! Evet! Son anda! Ben kazandım. Şarkıyı beğendiniz mi diye. Beğendim diyelim hadi. <laughs> Aslında şarkı çalmıyor ama neyse. Evet. Justin Bieber Üzgünüm şarkısı çalıyormuş. Yanınızdaki kişilere dikkatli bakın. Yanınızdaki kişilere dikkatli bakın. Eğer sandalyeye yakınsa kazanma ihtimaliniz yoktur. Uzaksa kazanma ihtimaliniz yüzde elli falan vardır. Ben bu şarkıyı biliyorum ya. Kardeşim kafama çıkıyorsun ya. Senin ayakkabıların bir de pislidir yani. O kadar yere basıyorsunuz arkadaşım. Kafamıza basmayın bari. Yerlere basıyorsunuz. Bari kafamıza basmayın yani. Ya. Neyse arkadaşlar. Diğer turda geçelim diyelim mi? Neyse. Kim... Bakın Sıla eğlendi arkadaşlar. Neyse. Hadi bay bay diğer tura. Ay diğer turda görüşelim. Arkadaşlar bir tane şarkı çalıyormuş gibi düşünün. <laughs> Evet. Harika. Neyse diğer tura geçelim hemen. Canım sıkıldı. Evet arkadaşlar, tur başladı. Niye sandalyeler çok karışık bir biçimde anlamıyorum. Bakın şu şöyle, bu böyle. Hala hala. Bir sandalyede geldi kırdı mı ne? Yani kırmak yerine dağıttı mı acaba? Neyse. Susadım valla. <laughs> Ama su içmeyeceğim tabii ki. Videoyu çekip su içerim. Ya ama çok karışık görünmüyor ki. Neyse arkadaşlar, su içip geliyorum. Bir dakika lütfen. Aa, bir gelmişim yenilmişim ya. Tur yeniden başlamıştı arkadaşlar geldiğimde. Ben de e, bitmesine yakınlarda açayım dedim. Arkadaşlar geldiğimde resmen ilk ben almışım diye gördüm. Aa, göz çok gerçekçi lan. Bunu yapanın ellerine sağlık kardeşim. Gözlerim müp olmuş, müp. Ama nedense kafamın yarısı boş. Niye beynim yok benim? Beyni mi koymayı unuttunuz bir tek? Şu gözler mi var bir tek? Öf, neyse. Oyun başlasın. <laughs> Evet arkadaşlar. Buradan at diyor. Ver atayım seri diyor. Öf, sizin konuşmalarınızdan. Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle. Şöyle bir sandalyemiz var. Her zamanki gibi oturduk. Ya abla ya. <laughs> Videomu bozdu. Neyse, sorun olmaz. Umarım size göre. Ya niye? Ama bu oyun, bu oyunu hiç sevmedim. Çok eksikleri var. Kardeşim ben atayım. Kardeşim kalk ben atayım ya. Ef. Neyse arkadaşlar gelin. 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 Son bir şey yapalım. Oo. Herkes yürüyüş yapıyoruz. Görüyorsunuz beni.
Dı dı dı. Bir dakika. Dı dı dın dı dın dı dın dı dın dı dı dın dın. Dı dın dı dın dı dın dı dın. Dı dın dı dın dı dın dı dın dı dın. Bye bye. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.